Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar, merhabalar. Arkadaşlar bugün yine şaşırmayacağınız, alışkın olduğunuz üzere yine çok güzel bir airdrop videosuyla karşınızdayız. Hem de bugünkü airdrop'un ödülü geçen günlerde paylaştıklarımıza göre epey daha yüksek. Yani airdrop'un azı çoğu olmuyor. Çünkü havadan gelen bir parada ya niye bu kadar az demiyoruz. Ben en azından demeyi doğru bulmuyorum ama bugünkü ödül gerçekten çok güzel. Emin olun çok beğeneceksiniz. Daha fazla heyecanlandırmadan, bekletmeden hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Evet, tekrardan selamlar arkadaşlar. Videoya başlamadan önce, yani başlarken şuradaki çekilişimizden de bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar çekiliş şartları çok basit. 20 arkadaşımıza toplam 400 tane Near Token hediye ediyoruz. Bu çekilişe de katılmayı unutmayın. Instagram'dan ve YouTube'dan da abone olup takip etmeyi lütfen unutmayın. Şimdi arkadaşlar bu airdrop'umuzun detayları şu şekilde. Öncelikle Bitget borsasında bir hesabınız olmaması gerekiyor ve kayıt olup KYC işlemini yaptığınız zaman 10 dolar ödül kazanıyorsunuz. Ha benim hesabım var, ben kazanamayacak mıyım? Eğer sen de arkadaşlarını davet edersen her biri için 10 dolar daha kazanacaksın. İnanılmaz güzel bir kampanya. Peki detayları neler? Onlara da bakalım. Öncelikle en başta şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu kampanya 31 Ağustos saat 19'da Türkiye saatiyle bitiyor. Yani 2 gün falan var. Yani 2 günden bir tık daha fazla, 60 saat. Gerçekten çok az bir süre. O yüzden elinizi çabuk tutmanızda yarar var. Kayıt olup KYC işlemini yaptığınızda ve 50 dolar değerinde bir spot işlem yaptığınızda ödülü almaya hak kazanıyorsunuz. 50 dolar spot işlem yaptığınızda zaten ödeyeceğiniz komisyon en fazla 10 cent, 20 cent falan olacak. Nasıl kayıt olacaksınız? Açıklama kısmına bir referans linki bıraktık. Mutlaka bir referans linkiyle kayıt olmak zorundasınız arkadaşlar. Bizim kodumuz olur, başkasının kodu olur, önemli değil ama bu kodu kullanmak zorundasınız. Burada o linke tıkladığınız zaman açıklamaya bırakıyorum ben linkleri. Burada telefon numarası veya e-posta ile kayıt olacaksınız. Şifrenizi, e-postanızı veya telefonunuzu yazdığınız zaman davetiye kodu mutlaka dolu olmak zorunda. Bizim davetiye kodumuz Adana, Trabzon, Van ve Washington. <laughs> Yani W için bir şehir bulamadım. Van'dan sonra Washington'da garip bir kombinasyon oldu ama A, T, V, W koduyla, 4 harflik koduyla kayıt olabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra bir de KYC işlemini yapmanız gerekiyor. Arkadaşlar Bitget'teki KYC işlemi öyle Bitexen gibi değil. Gerçekten çok hızlı bir şekilde yapılıyor. Zaten manuel falan da değil. Direkt otomatik yüzünüzü, kimliğinizi okutuyorsunuz. Çatır çatır kimlikleri, KYC'leri onaylıyorlar. Hiç sıkıntı yaşamayacaksınız. Ondan sonra bu da yetmiyor. En son 50 dolar hacim yaptınız. En son işte şuradaki butona tıklamanız gerekiyor. Bu sayfanın da linkini açıklamaya bıraktım. Buna da mutlaka tıklamak zorundasınız. Burada zaten yapacağınız başka hiçbir şey yok. Sadece burada katıldım diye bir butona tıklayacaksınız. Bu kadar yani. Hiç zor bir şey değil zaten. Yapmanız gerekenler bu kadar. Kayıt oldun, KYC'ni tamamladın. 50 dolar değerinde, en az 50 dolar değerinde, yani garanti olsun diye 51, 52, 55 kafana göre atarsın.
Bu hacmi de spot işlemi de yaptıktan sonra bir de buradaki butona tıklıyorsun. Kampanyaya katıldın. 60 saat içinde 31 Ağustos saat 19'a kadar bunları yaptığın zaman 10 dolar ödül kazanacaksın. Ha bir de çevren varsa veya en azından ailenden 2 kişiye 3 kişiye bu kampanyayı yaparsan onlar da tabii ki hem kazanacak hem sana kazandıracak. Böyle böyle güzel bir kazanç yöntemi arkadaşlar. Gerçekten son zamanlarda gördüğüm en güzel airdroplardan bir tanesi. Bu arada kanalda farklı airdroplar da devam ediyor. MX'nin çok güzel bir kampanyası var. Gate.io ile düzenlediğimiz çekilişte 20 kişiye 20'şer Near token veriyoruz. Bitexen airdrop'u devam ediyor. Ödülü 10 dolara göre bir tık daha az, hatta yarısı falan ama yine de hala çok güzel. Bunun dışında Binance ve diğer borsaların airdroplarını da zaten her zaman paylaşıyoruz. Yani bu kanal bunun için var, sizin için, size para kazandırmak için var. O yüzden lütfen kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve eğer içeriklerimiz hoşunuza gidiyor, bize destek olmak istiyorsanız videoya da bir beğeni, bir güzel yorum bırakırsanız bize inanılmaz güzel bir destek ve motivasyon sağlamış olursunuz. Öyleyse bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.